Selamünaleyküm ya, şu kiralık evlere bakıyordum da şu evin durumu nedir acaba?
Bekar mısın?
Efendim?
Diyorum ki bekar mıyız?
Evet ama annemler de bir ara uğrayacak da.
Ev sahibi bekara ev vermiyor be güzelim.
Ama abicim ben diyorum ki annem...
Yok güzelim, uzatma.
Başka ev yok mu?
Bizde bekara ev yok.
Ama abi annemler de uğrayacak diyorum ya, ne olur.
Ya yürü.
Dur, bir bekar olarak ev mi kiralamak istiyorsun?
Görmüyor musun?
O zaman beni iyi dinle evladım. Öncelikle bir bekar olarak mal gibi tek başına ev kiralamaya gidilmez.
Abicim nasıl gideceğiz ya? Nasıl gideceğiz ya? Söylesene ya.
Benimle öyle abicimli mabicimli konuşma. Avurdun avurdun mu zıbartırım. Herife bak ya. Lan, hadi yürü. Hay ev yok sen. Hadi.
Ya kızma abi ya, kızma ne olursun ya.
Hadi yine acıdım. Şimdi öncelikle tek başına gitmek büyük hata. Kendine bir kız temin et. Kim olursa olsun, arkadaş, akraba hepsi olur. Güzel, kızı bulduk. Şimdi kılığı kıyafeti toplayalım biraz. Tamam, şimdi de ikinize de dandirikten birer nişan yüzüğü lazım. Hadi bakalım, şimdi vakur bir ses tonuyla nişanlı bir çift olarak evlenince oturmak üzere bir ev kiralamak için doğru emlakçıya.
İyi günler. Müstakbel eşim ve ben şu eve bakmak istiyoruz.
Oo, efendim hemen size veriyorum o evi. Buyurun.
Teşekkürler canım.
Arada bir anahtarı verirsin herhalde abine Armut. <laughs> Hı?
Hadi bakayım.